Kotlin dersine hoş geldiniz. İkinci videodayız. İkinci derslerdeyiz. İlk dersin biraz devam niteliğinde olacak. Ve sonlara doğru da kullanıcıdan veri almayı öğreneceğiz arkadaşlar. İlk önce veri türlerini biraz anlatmıştık. Kullandık hatta değişkenlerin ne olduğunu ama biraz daha derinlemesine anlatmak istiyorum bu derste. Arkadaşlar, tüm programlama dillerinde veriler 3 gruba ayırıyorum ben. Genelde bir sayı veri tipi diyorum. True, false denilen boolean veri tipi ve metin veri tipi diye söylüyorum. Bu genelde her programlama dilinde olan zorunlu türlerdir. Sayı dediğim veri tiplerini şöyle kafanızda tutabilirsiniz. Rakamsal işlem yapacaksınız. Mesela bir karenin alanı bulacaksınız ya da iki tane sayıyı toplayacaksınız veya çıkaracaksınız veya böleceksiniz. Çok önemli değil. Rakamsal ve matematiksel işlem yapacaksınız. Bu veri türlerini tutacağınız alan sayılar veri tipi diyeceğiz. Yani öyle bir klasman altına topluyoruz. Bir de eğer sen true, false, ya doğru veya yanlış, orada mı değil mi, yaptığımız metin boş mu dolu mu tarzında bir ifade kullanacaksak bunu true, false, boolean veri tipi, genelde her program dilinde aşağı yukarı aynı. Bir de metinsel ifadeleri topladığımız metin, yani bu çok geniş bir yazı da olabilir, bir Word dizisi de olabilir ya da bir tane şöyle bir uygulama düşünebiliriz örnek olarak. Bir tane internet sayfası var. Burada dolar kuru, işte euro kuru falan var. Biz bu kurları alacağız. Kendi uygulamamıza yazacağız. Arkadaşlar, eğer bunu bir HTML sayfasına alıyorsak HTML sayfasında bunlar metinsel olarak bulunacak. Bunların rakamsal olarak kullanacaksak, mesela atıyorum işte 10 dolarım var, işte ne kadar Türk lirası eder tarzında ifadeler yapacaksak bu veri türlerini dönüştürüp sayı veri türüne dönüştürmemiz lazım. Ya da işte şöyle söyleyeyim, şuna da bir örnek vereyim oradan. Gittik dolar kurunu almaya çalıştık ama sitemiz kapalı. Yani site açık değil, kapalı. Patlamış ya da o gün internete bağlı değil veya siz internete bağlı değilsiniz. Veri alamadınız, false. Veri aldınız, true. True aldıysanız metinleri rakama dönüştür diyebilirsiniz arkadaşlar. Kotlin'de veri türleri integer olarak tanımlanıyor. Integer diye bir sınıfımız var. Gene Java'da ve Android Studio'da olduğu gibi. Ama buradaki veri tipleri biraz daha geniş kapsamlı. Arkadaşlar, integer <clears throat> genel bir klasman, genel bir sınıf. Onun altında short, long, byte gibi sınıflarımız var. Short 16, long 64, byte 8 bitlik yer kaplıyor. Yalnız bu integer sınıfının şöyle bir özelliği var. Bunlar tamamen tam sayılır.
Eğer bir değişkene rakam ifade ettiyseniz, atadıysanız, aksini belirtmediğiniz zaman integer sınıfını kendisi atacak arkadaşlar. Bunu sonraki derslerimizde atama yaparken gene özellikle gösteririm. Eğer ki siz 10 bölü 3 sayısının eğer 3.3.3333 diye böyle devam etmesini istiyorsanız, küsuratlı sayıları görmek istiyorsanız double ve float tipinde veri kullanmanız lazım. Float 32 bitlik yer kaplar, double ise 64 bitlik yer kaplar arkadaşlar. Gene uygulamalarımız sırasında bunları kullanacağız. True false zaten bunu kullanırken göreceksiniz arkadaşlar, doğru veya yanlış demek. Boolean tipinde veri tanımlayacağız. Üçüncü son veri tipimiz string veri tipi. String veri tipi burada iki türlü, hem char hem de raw hem string, yani 3 tane aslında tipi var. Bunu ama hepsi string sınıfının içerisinde tanımlanıyor gene. Şöyle söyleyeyim, ben altta bir tane metinde çoklu satır kullandığım için direkt kendisi import etti. Kotlin Reflex JVM internal in .impl .types sınıf kısmından raw type diye bir alan varmış. Çoklu satırları direkt aldı arkadaşlar. String sınıfımız iki tane çift tırnak arasına yazıp metinimizi gösterebiliyoruz. Eğer 3 tane tırnak ve başlayıp 3 tane tırnakla bitirirsek aradaki metinleri bu şekilde satır, yani line olarak satır olarak 4-5 satırda ekleyebiliriz arkadaşlar. Bir de string sınıflarımızda kullandığımız ters slash n var. Bunu birçok yerde kullanacağız. Daha sonrasında Java'da da aşağı yukarı aynı şekilde kullanılıyor. Eğer merhaba ters slash n merhaba yazarsanız merhaba üstte bir satır atlayacak, merhaba yazacak arkadaşlar. String ifadelerde birleştirmeyi gördük. İşte metin 1 artı metin 2 artı işte tırnak işareti artı tırnak işareti diye devam edebilirsiniz. Yani şurası bir metinsel ifade, şurası bir metinsel ifade. Bu değişkenimiz zaten bir metin. Bu da bir metin olarak geldiği zaman direkt artı artı olarak yapabiliyoruz. Bir de dolar işareti süslü parantezimiz var ama o metinsel ifadelerin içerisinde değişken kullanmamızı sağlayacaktı. Şurada bir next komutumuz var. Bunu dersin sonuna doğru anlatacağım arkadaşlar. Şimdi string ifadeleri biraz devam edelim. Arkadaşlar şuraya şöyle bir play diyeyim. En baştan şurası komple bir derlensin. Ve bu kodları tek tek inceleyelim. Arkadaşlar sabit bir değer olan metin ifadesini string sınıfından tanımlamışım. Buna da merhaba dünya Kotlin veri türleri diye bir değer atamışım. Fark ettiyseniz D büyük harf, K büyük harf, bazıları küçük büyük karışık yaptım.
Eğer siz println ya da nokta işte değişkeni yazıp sonuna nokta derseniz o değişken hakkında metotlar gelecek arkadaşlar. Şöyle metin nokta derseniz bu string türünde bir veriydi. Bunun to string, string'e dönüştür demek. Hatta plus ekle demek. Get indeksini al demek. İşte burada kodlarımız var. Şimdi bunların ne olduğunu teker teker anlatacağız arkadaşlar aşağı doğru. Şimdi println metin nokta get metodunu çağırırsak ve buna 5 yazarsak arkadaşlar B değerini vermiş. Şurada B yazmış. Niye B yazmış arkadaşlar? Get git demek 5. satıra git. 1, 2, 3, 4, 5 ama 5A olduğunu görüyoruz. Niye B yazdı? Bunu şöyle açıklayayım arkadaşlar. String sınıfından veri çağırırken dizi ile beraber geleceği için dizilerde de indeks numarası sıfırdan başlar. 0, 1, 2, 3, 4, 5 deyince B harfi gelmiş oldu arkadaşlar. İkinci metodumuz substring start index istiyor bizden. 5 demişiz. 5. harften başlayacak. 5 neydi? B'ydi. BA dünya Kotlin veri türleri yazdı. Daha sonra ters slash ne koymuşuz? Bu neydi? Satır atlama, bir tane satır boş alan bıraktı. Bir de kendimiz bırakmışız. İki satır. Daha sonra substring 5,10 demişiz. Bu da aslında bunun aynısı. Tek farkı bitiş yerine gösteriyoruz. Yani 5'ten sonra virgül son satır derseniz 10. satıra kadar gösterecek. Bu 5. 5, 6, 7, 8, 9, 10 yok. Yani N harfi yok demek arkadaşlar. Println metin to uppercase demek içerideki tüm harfleri büyük harflerle yazacak. Merhaba dünya Kotlin veri türleri. Evet, burada görüyorsunuz koca koca harflerle yazdı. Lowercase de lower küçültme demek, küçük harflerle yazdı arkadaşlar. Sonra gene bir satır boşluk bırakmışım şurada şöyle. Ondan sonra aşağı inip equals komutunu kullanmışız arkadaşlar. Equals şu demek. Bunu şey için aldım. True false için aldım. Burada false değeri vermiş. Niye verdiğini söyleyelim. Metin ifade bu şu demek. Metin değişkeni içerisinde acaba eşit mi diye, yani şu merhaba dünya Kotlin veri türü eşit mi acaba, eşit mi kelimesine değil. Yani burada acaba eşit mi diye bir şey yazmıyor. Yazmadığı için bize false komutunu verdi. Sonra bir satır daha atladık ve demişiz ki gene yani equals eşit mi demek aslında. Merhaba dünya Kotlin aynı yazıyı yazınca bize true komutunu veriyor ve progress finished file işte hepsi tanımlanmış ve bitmiş olacak arkadaşlar. Şimdi kullanıcıdan veri alma iki türlü oluyor arkadaşlar. Birincisi Gelip var deyip işte gelen diyorum, 2.66 demeyeyim, eşittir diyorum. Readline komutunu kullanırsak görüyorsunuz bize karşı taraftan alınacak ifade string ifade olacak arkadaşlar. Eğer readline gibi bir komut kullanıyorsanız bir sonraki dersimizde büyük bir ihtimalle bunu göreceğiz. Nullable olmama durumu. Şu iki tane ünlem işaretini koymak zorundayız. Koymasak hata verir mi bilmiyorum şu anda ama şöyle deneyelim madem. Onu da görelim. Genelde debug modu çalıştırayım yanlışlıkla. Laptopun şarjı bitiyor. Bir yandan da şarj edeyim. Debug mod değil. Normal çalıştıralım. Ve arkadaşlar readline dediği için burada en son satıra gelip benden değer bekleyecek. Merhaba daha bitmedi mi? Evet, readline gelmiş ama biz bunu kullanmadık. Şöyle print ln diyelim. Şöyle merhaba, hoş geldin. Boşluk bırakalım. Artı diyelim, şöyle gelen. Yani adamdan isim isteyeceğiz. Şu buraları da sileyim bu arada. Hiç kafa karışıklığı yapmasın. Biz adamdan veri isteyelim. Merhaba, hoş geldin Ahmet desin. Gelelim buraya. Şöyle Bilogtek yazalım. Merhaba, hoş geldin Bilogtek yazısını yazdı. Yani gelen değişkenini okuma satırından gelen yazıyı aktardı. Arkadaşlar şurada not aldığım gibi readline direkt string sınıfından veri alıyor. Peki ben sayılarla işlem yapmak istiyorsam bu sefer Java sınıfından olan import Java, şöyle geleyim en baştan import edeyim. Import diyorum arkadaşlar. Java nokta util nokta scanner. Evet, bu sınıfı import ettikten sonra scanner sınıfını almış olacağız arkadaşlar. Şöyle şunu kaldıralım. En baştan yapmaya başlayalım. Arkadaşlar scanner sınıfını kullanmak istiyorsak ilk önce dışarıdan veri geleceğini bizim programı anlatmamız gerekiyor. O yüzden ilk önce var veri diyorum, eşittir scanner sınıfından açıp system, şöyle büyük harfle system nokta in giriş olduğunu söyleyeceğim arkadaşlar. Daha sonra Şöyle println yazalım. Print şöyle ln yazmaya alışalım. Print bir sayı giriniz yazdım. Daha sonra da şöyle var sayı 1 diyorum eşittir. Bunun tipini belli edebilirim arkadaşlar istiyorsanız. İstiyorsanız geldiğinde de söyleyebilirim. Bu bizim Kotlin'in bir avantajı. Şunu int olarak belli ediyorum arkadaşlar. Eşittir. Daha sonra giriş işlemi nerede yapılacak? Veride yapılacak. Bakın şurada scanner system nokta in nerede tanımlı? Veride tanımlı. Veri nokta next komutuyla veri alabilirim arkadaşlar. Alacağım verinin de türü belliyse ne hala? Bizim alacağımız veri türümüz neymiş? Int'miş. Int olarak alırsak bize bunu int olarak verecek arkadaşlar. Şunu da play dersek girilen verinin int olduğunu isteyecek. Hata vermezse bir sayı giriniz dedi. Buna 5 dedim. 5 olarak kaldı. Hiçbir yerde kullanmadık. Daha sonra hatta gelelim şuraya. Print sayı 1 çarpı 5 diyelim. Orada sayıymış. Sayı 1 çarpı 5 diyelim arkadaşlar. Bakalım dışarıdan veri almasını sağlayabiliyoruz mu? Daha sonra bir tane sayı girdim. 10, 5 ile çarptım. 50 sonucunu verdi. Arkadaşlar bundan sonraki konumuz null olma konusu. Daha sonra nullable nedir? Boş veri nedir? Onları anlattıktan sonra döngüler, karar mekanizmaları, döngüler diye devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Kullanıcıdan veri girişiyle ilgili birkaç örnek yapacağız. Gene böyle bırakmayacağız. Sabit, basit bir şekilde. Yavaş yavaş ilerlemeye devam ediyoruz. Videoları kısa tutmaya çalışacağım. Sağlıcakla kalın. Kolay gelsin. Hayırlı çalışmalar.